Annenin zinetlerini çaldınız. Sonra onun parasıyla kime ne verdiniz, ne aldınız? Ne aldınız?
Ya biz öyle bir şey yapmadık.
Kim dövdü sizi?
Ya bilmiyoruz, bilmiyoruz. Lütfen.
Ya bana yalan söylemeyin artık.
Bahar, sakin.
Doktorum anlıyorum.
Tamam.
Görmüyor musunuz? Benim annem neden? Neden annem yapmış?
Sakin. Tamam, sakin, böyle değil.
Bize güvenmiyorsunuz.
Bir şey içti. Bir şey içti
Hayır.
Hayır, hayır, tamam.
gözlerim.
Hayır, içmedik.
Tamam.
İçmedik.
Annem neden anneciğim? Anneciğim neden?
Bahar sakin.
Tamam bir dakika. Harun bunlar.
Bahar sakin, tamam.
Tamam.
Bak böyle olmaz, sakin.
Tamam tamam. Madem bir şey içmediniz, o zaman kan testi yapıyoruz, tamam? Kanınızı vereceksiniz, tamam.
Tamam, tamam.
Hayır, kan testi olmaz.
Neden?
Kan testi yapamayız.
Neden? Neden?
Yapamayız, istemiyoruz.
Neden? Neden?
Hayır, olmaz. Yapamayız. İstemiyoruz çünkü.
O kan testini vereceksiniz. Uras!
Anneciğim sana inanmamı istiyorsun, değil mi? O zaman kanını ver annem. Ver annem, tamam. Sana inanayım, tamam mı? Anneciğim kanını ver. Kızım ne olur. Tamam mı? Kanını ver, tamam. Tamam mı?
Harun hocam ne oluyor? Bir sorun mu var?
Hiçbir şey yok memur bey. Hallettik biz. Çok sağ olun. Sizlik bir şey yok.
Bizi burada zorla tutuyorlar. Biz gitmek istiyoruz. Bizi kan testine götürmek istiyorlar.
Parla.
Hocam?
Hala. Benim çocuklarım. Çocuklarım.
Anlıyorum, anlıyorum ama yaşları kaç yaşındasınız?
Reşitiz. Reşitiz biz. Reşitiz, gösterebilirim. Reşitiz biz.
Parla.
Ben göstereyim size.
Tamam. Reşitler ama ben annesiyim.
Bakın, bakın.
Anlıyorum, anlıyorum ama bu durumda izinleri dışında bir şey yapmanız mümkün değil.
Nasıl mümkün değil?
Nasıl ya?
Çocuğum, çocuğum, annesiyim.
Anlıyorum ama yasalar böyle. Eğer haklarında şikayetçi olacağınız başka bir durum varsa işlem yapalım.
Doğru söylüyor. Bahar doğru söylüyor.
Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Haklı Bahar.
Şaka bu.
Bahar, tamam.
Anne tamam kızım.
Tamam. Tamam.
Son kez soruyorum. Ailelerinizin yapmak istediği testi yaptıracak mısınız?
Hayır, yaptırmayacağız.
Parla sen.
Parla.
İstemiyoruz.
Kusura bakmayın ama gitmelerine izin vermeniz gerekiyor.
Seni var ya. Seni var ya. Uras! Uras! Hiçbir yere gidemez. Memur Bey, kardeşim onlar benim. Hiçbir yere gidemez. Hocam bir bırakın ya.
Bırak.
Memur Bey. Bırak!
Bırak.
Bırakın ya. Bırak.
Hocam ben de. Hocam. Dur. Tamam.
Bir şey var.
Hayır. Hayır dur, böyle olmaz.
Ya beni niye tutuyorsun?
Dur kızlar bende.
Beni niye tutuyorsun?
Ben alıp geleceğim. Gir içeri.
Ya ne yapıyorsun sen?
Bak gir içeri.
Konuşmamız lazım.
Ya ne yapıyorsun?
Ya sen, ya tabii ki de onlarla gireceğim.
Ne yapacağım? Gel buraya tamam. Gel tamam. Ben alacağım kızları. Tamam sakin ol tamam.
Benim kardeşlerim ya neye bulaştılar, kime bulaştılar? Tamam. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu.
Ya bırak!
Kendine gel. Bak ne dedi Çağla? Bak ne dedi Çağla? Eğer dedi giderse dedi her şey daha kötü olur dedi. Tamam. Kendine gelir misin artık?
Ben kendime gelmedim. Ben kendime gelmek için o kadar çok geç kaldım ki. Ben kendime gelemedim. Nasıl görmedim? Görmedim, bakmadım. Çocuklarımın gözlerine bakmadım. Komiser dedikten sonra çocuğumun gözüne baktım. Görmedim.
Bu senin suçun değil.
Ben ne yaptım ben? Benim.
Bu senin suçun değil.
Kimin?
Kimin suçu? Ben ne yaptım?
Bu senin
Bak, bak, bak. Aa, bütün enkazımı kustum onların üstüne.
Tamam, tamam.
Ne oğluma baktım, ne kızıma baktım. Ben iyi anne olarak övünen ben. Aman çocuklarımsız hiçbir şey yapamam diye etrafta gezinen ben.
Nefes alın.
Ben çocuklarımın gözü.
Nefes al. Nefes al. Gözlerime bak Bahar.
Allah beni kahretsin.
Bahar gözlerime bak.
Allah beni kahretsin.
Bahar. Bahar gözlerime bak. Bahar.
Benim çocuğum bu tuzağa düşerken ben neredeydim? Bırak ben
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam. Özür diledim. Nefes al ver. Nefes al ver. Hiçbir şey senin suçun değil. Hiçbiri senin suçun değil. Nefes al. Nefes ver. Tamam. Tamam, tamam. Yavaş. Tamam.
Benim küçük kızım. Meleğim. Meleğim küçük kızım. Ay, ben ne yapayım? Ben ne yapacağım?
Tamam nefes al. Nefes al.
Ben ne yapacağım?
Nefes al. Tamam.
Ben ne yapacağım?
Tamam nefes al. Nefes al. Nefes al.
Ben ne yapacağım?
Hiçbiri senin suçun değil. Onlar kocaman çocuk. Sakin. Evet. Evet. Evet gözlerime bak.
Meleğim benim. Benim küçük kızım.
Tamam. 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 Tamam.
Ay.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.